2018 yılında ünlü şarkıcı Alişan ile dünya evine giren Buse Varol'un kardeşi nişanlandı. Kurdelesini Alişan'ın kestiği nişanda Buse Varol güzelliğiyle dikkatleri üzerine topladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Mutlu evliliklerini Burak ve Eliz adındaki iki çocukla taçlandıran Alişan ve Buse Varol çifti magazin dünyasının gözde ikilisi olarak biliniyor. Geçmişte ilişkilerinde kısa süreli çatışmalarda yaşayan çift engelleri aşarak ilişkilerini devam etme kararı almışlardı. Sosyal medya paylaşımlarıyla sık sık takip edilen çift özel hayatlarıyla ilgili gören çiftler arasında yer alıyor. İki çocuk annesi olan Buse Varol ise hem duru güzelliği hem de bir dönem verdiği kilolarla dikkat çekiyor. İkili son olarak Buse Varol'un kardeşi Kaan Varol'un nişanından paylaşım yaptı. Kaan Varol'un nişan kurdelesini ünlü şarkıcı Alişan keserken Buse Varol da güzelliğiyle dikkatleri üzerine çekti. O anları sosyal medya hesabından paylaşan Buse Varol, "Yolunuz hep güzelliklerle dolu olsun canım kardeşlerim. Sizi çok seviyorum" notunu düştü. İşte nişandan kareler. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.